Herkese merhabalar hakikat yolcuları. Bugünkü videoda Allah'ın bilinme isteğinden kün emriyle yaratılan kainatı paylaşacağım. Ben gizli bir hazineydim sırrı nedir? Bu söz hadisi kutsi olarak tasavvufta çok kullanılır. Ben gizli bir hazineydim, bilinmeyi sevdim. Alemleri yarattım. Bu sözün manası şudur, literal değil, hakikat anlamı. Allah zaten bilinendir. O daima duran, bütün kainatı ayakta tutandır. Ama bilinmek istemesi, mahlukatı yaratmasının hikmetini açıklar. Yani yaratılışın özü, tanınma ve bilinmek ister muradı. Allah'ın bilinme isteğinden gelir meydana, tüm kainat ol emriyle olur. Dağ, onun kudretini gösterir. Deniz, onun rahmetini gösterir. İnsan, onun bilincini, aklını, merhametini, adaletini, sevgisini gösterir. İşte bu yüzden insan gizli hazinenin en açık aynasıdır.